yirmi beş yaşında zengin bir kadın sürücü sarhoş bir şekilde araba kullandığı gerekçesiyle trafik polisleri tarafından yakalanarak mahkemeye sevk ediliyor. Kadın oldukça ağır bu trafik cezasından kurtulabilmek adına sahasında çok iyi bir avukat ile anlaşır. Avukat da bütün mesleki marifetlerini kullanarak kadının ceza almasını önler. Tabii başına gelen bu olaydan ders alıp uslanmayan o yirmi beş yaşındaki zengin kadın kurtuluşunu kutlamak üzere bara gider ve yine sarhoş oluncaya kadar içer ve yine sarhoş bir şekilde direksiyonun başına geçer. Tabii sarhoş kafayla giderken yolda bir vatandaşa çarpar, yirmi metre kadar sürükler, perişan vaziyette hastaneye kaldırılan vatandaş maalesef ki hastanede hayatını kaybeder. Kadın hapishanenin yolunu tuttuktan günler sonra arabasıyla çarparak ölümüne sebep olduğu adamın kendisini sarhoş araba kullandığı gerekçesiyle ceza almaktan kurtaran avukatı olduğunu öğrenir. Kısacası hayat akarken doğru olmayanı yapmak, hataların cezasını çekmek bir yana hataları devam ettirmek geri dönüşü olmayan sonuçlar doğurabilir.